Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce, yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkürler, devam edelim. Eşref dizisi ekrana geldiği ilk dakikadan itibaren tüm Türkiye adeta dondu. Bu sadece yeni bir yapımın prömiyeri değildi. Sınırları çoktan aşmış, dijital platformları fethetmiş ve milyonlarca izleyicide bir duygu fırtınası yaratmış bir televizyon fenomeninin başlangıcıydı. Bu televizyon devriminin merkezinde tanıtılmaya gerek olmayan iki isim var, Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy. Bu projedeki birliktelikleri sadece beklentileri karşılamakla kalmadı, aynı zamanda onları yerle bir etti. İddialı bir yapım olarak başlayan şey kısa sürede kültürel bir etkinliğe dönüştü. Ve bunun haklı bir sebebi var, her bölümün ardında derin bir hikaye. Kusursuz performanslar, patlayıcı bir kimya ve sosyal medyada her geçen gün artan bir yorum dalgası var. Turkish Secrets'ta Eşref, i herkesin konuştuğu fenomen haline getiren tüm sırları, söylentileri, tepkileri ve detayları sizlerle paylaşıyoruz. Rahat olun, çünkü bu sıradan bir hikaye değil, önümüzdeki yıllarda televizyonu şekillendirecek hikaye. İlk yayınlandığı günden bu yana en çok konuşulan konulardan biriyle başlayalım. Çağatay Ulusoy'un ustalıkla canlandırdığı Eşref Tek karakteri. İlk görünümünden itibaren sosyal medya. Bu Eşref Tek tanıdık geliyor. Veya sanki Ömer geri döndü gibi yorumlarla dolup taştı. Ve bu bir tesadüf değil. Eşref, Çağatay'ı bir ikon haline getiren Kiralık Aşk filmindeki efsanevi Ömer İplikçi rolüne kaçınılmaz olarak benziyor. Ancak dikkat edin, Eşref bir kopya değil. O bir evrim. Acı dolu bir geçmişe sahip, hala kanayan derin yaraları olan ama sevdiği kişi için her şeyi riske atmaya yetecek kadar kararlı bir adam. Bu kırılganlık ve güç arasındaki denge, onu sezonun en karmaşık karakterlerinden biri ve muhtemelen Çağatay'ın kariyerinin en iyi performansı haline getirdi. Yakın çevresiyle sızdırılan konuşmalarda aktör, "Kiralık Aşk büyülüydü ama Eşref onu geçecek. Bu yeni bir dönemin başlangıcı," diye itiraf etti. Bu sözler sosyal medyayı salladı.
Ömer'i geçmek çok büyük bir meydan okuma. Hayranlar, bu karakter onun kesin çıkışı olacak diye yazdı. Ve gördüklerimiz göz önüne alındığında haklıydılar. Eşref'in çekiciliği, yoğun bakışları ve iç mücadelesi, Çağatay'ı bir kez daha Türk televizyonlarının en çok konuşulan adamı yaptı. Ama Nisan Akyol olmadan Eşref olmaz. Ve Demet Özdemir olmadan Eşref olmaz. Güzelliğiyle manşetlere çıkmaya alışkın olan oyuncu, bu sefer ustaca performansıyla herkesin dilinde. Nisan, kimseye bağımlı olmamayı öğrenmiş, güçlü, kendine yeten bir kadın. Ancak kabuğunun altında sevgi ve anlayışa hasret bir kalp yatıyor. Demet, bu ikiliyi en titiz eleştirmenleri bile etkileyen bir doğallıkla aktarmayı başarıyor. Özellikle Nisan'ın Eşref'le yüzleştiği gergin sahnelerde. İkili arasındaki kimya o kadar yoğun ki sosyal medyada patlama yaşanıyor.